Bismillahirrahmanirrahim diyerek yayınımızı yeniden açtık.
Furkancığım şimdi sus bir.
Şu an bir sıkıntı gözükmüyor.
Hadi bir maç girelim, ben banyoya gireceğim hadi.
He, tam yayındayken söyle, tamam mı?
Ee,
Annesi banyo ya Annem banyo yaptıracak, ben çıkıyorum.
tamam hadi attım.
<laughs> Hadi bay.
Attım seni.
Yeniden açtım. Pink the Bloodrex bir an yine eski haline döndü. Eski halinden de kötüye döndüm de orası ayrı mesele.
Orayı karıştırmış.
Yazamıyorum. Top var. Ya o Furkan yayıncı. Furkan yayında oyunda değil.
Hadi kanka bak.
Lan tamam, girdim oyuna, dart atın.
Dayı ne kızıyorsun dayı?
Allah'ım ya. Oha, herkesin karakteri aynı.
Bu arada yayın yine sıkıntılı.
üç beş.
Herkesin karakteri aynı harbi.
Yayın yine sıkıntılı.
Niye Levent karaktersiz?
Bir saniye.
Emir tümünü seç deme, sadece Furkan'a at.
Yayın yine sıkıntılı.
Kanka sadece siz varsınız zaten. Levent bile yok bende.
Gece mavisi
Hadi kanka no. Furkan odaya gel, hazır ver öyle git.
Lan tamam.
nereye gidiyor?
Lan arkadan yayın açtım. Dur. Heh.
Emir hazır ver.
Ben de arkadan video açmıştım da
Verdim ya.
Geldim.
kapatayım.
Oh sonunda
Hazır verdim.
Aha evet.
sonunda.
Ama yayın yine sıkıntılı gibi ya.
Furkan hazır ver.
Hazır verdim kanka. Aleykümselam, hoş geldiniz. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Umarım da olmaz.
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır.
Onu, onu demeseydin iyiydi ya.
Tamam demiyorum.
Uykum var.
Dememişim tamam.
İyi gibi bakalım. Ne buldu lan?
Ama benim son zamanlarda uykum yok. Düğün salonu da bir maç ben oynuyorum.
Allah bilir Çin bulmuştur.
Düğün salonu diyorum abi.
Düğün. Nice. Abi ben setlere silah takmadım. Şu anda sadece emptim var.
Salak özürlü mal.
Oğlum direkt empty bile yok.
Eyvallah.
Bu arada beyler hepiniz bana bakın şöyle.
Abi sıçtım ben. Empty bile yok.
Hemen yüzünüzü bana çevirin şöyle be. Bakın.
Oğlum empty bile yok.
Eyvallah.
Lan bak bak.
Ben sıçtım ki bu el. Oynayamayacağım.
Lan yüzüme bakın yüzüme.
Abi yayın yine
Bakalım.
Hadi lan.
droplu.
Öptü.
Arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu hesaptaki ilk rekabetçimiz. Bunu başarabiliriz.